Hocam peki yüzümüzü gençleştirebiliyoruz da, evet biraz önce dediniz boynuma hiçbir şey yaptırmadım diye. Aslında insanlarda ilk önce boyun ve eller mi önemlidir? Onların da operasyonu var mı? Estetik operasyon yapılabiliyor mu?
Tabii. Şimdi efendim boyun eğer sarkarsa en emek isteyen bir işlemdir cerrah tarafından. Yani onu da herkes nedense yapmıyor. Yani buraları kuğu gibi olması lazım. Çok şükür sizin doğal olarak o çok güzel. <laughs>
Aa, hocam çok teşekkür ederim. Evet, benim boynum biraz uzun herhalde.
Şimdi tabii o da çok önemli.
<laughs>
Çenenin de şu bölgenin de çok önemli. Mesela burun için gelen bir kişiye ben muhakkak bir altın oranı gösteririm bilgisayarda. Çünkü bizde resim, tıbbi resim çekilir ve birebirdir o resim. O tıbbi resimde eğer çene normalden gerideyse burada çok fazla doku ve deri toplanır. Onun için onu muhakkak normale getirmek lazım. Yüz germede de boyun germede de aynı şey. O bakımdan şimdi ellerdeki şey kaç senedir onların da tedavisi var.
Tedavisi var. Ah, ne güzel.
O da yağ dokusu veriyoruz. Yaşlanan cilt pırıl pırıl oluyor. Aa, güneşten koruyamamış. O zaman leke lazeri var. Yolluyoruz. Ne yapıyor?
Doğru.
<laughs> Bu sefer <laughs> tabii muhakkak oluşuyor efendim.
Benler oluşuyor belli bir yaştan sonra. Sonra Seçil Hanım'a gidiyoruz.
Oluşmaz olur mu? Ne yapıyoruz?
Doğru.
O zaman hemen öbür tarafa o amiyansız güzellik kısmındaki o aletle o dermatolog doktorumuz onları güzelce 3-5 seansta yok edebiliyor. Ama eskiden belki annelerinizden hatırlarsınız, eldiven takarlardı.
Harika. Evet, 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 evet.
Ha? Beyaz eldivenleri vardı.
Anneannem.
Gördünüz mü değil mi?
<laughs> Evet, gördüm.
Bakın hatırladınız. Ne kadar akıllılarmış.
Doğru.
<laughs> Neden?
Aa, onlar hep aksesuar olarak doğru, siyah danteller, beyaz satenler, ipekler.
Tabii ama hayır koruyor. Güneşin kötü ultraviyole etkisinden, yani zararlı etkisinden ne yapıyor? Onu korumuş oluyor.
Elleri koruyor.
Yüzüne de koyamazsınız ki onu. Yüzünüze koyamazsınız.